Evet, kültürümüzün vazgeçilmez yemeği ekmek ve unlu mamuller. Maalesef çok tüketiyoruz. Karbonhidrat grubu az tüketilmeli. Çünkü bunlar asitik gıdalardır. Bedene asit verir. İşte dünyada ilk defa Nuh tadlarına gönderip Siyez, geni değiştirilmemiş, DNA'sı 14 olan kara kılçık buğdayını ilk defa sizler için Kastamonu'da ürettik. Kastamonu adına tescilledik. Tane olarak ilk defa bunun ununu sizler için yaptık ve bulgurunu ürettik. Tam bulgur olarak hem pilavlık hem un olarak içinde selenyumundan kalsiyum, magnezyum, çinkosuna kadar pek çok mineralleri de buraya içine koyarak hizmetinize sunduk. Geni değişmemiş, içinde çölyak hastalarının %6-8 oranında gluten oranına sahip herkesin kullanabileceği geni değişmeyen DNA'sı 14 olan Siyez bulgurunu ve ununu herkese evinizde ekmek yapmak üzere, pilav yapmak üzere bütün bulguru size öneriyorum. Mutlaka kullanın. Çölyak hastalarına bilhassa tavsiye ediyorum.